Geldiğimiz noktada bugün için çok açık ve çok net ve çok acı bir şey söyleyeceğim. Bugün için, bugünden yarına yapılacak hiçbir şey yok ülkede.
TÜRK MÜHENDİS VE MİMAR ODALARI BİRLİĞİ JEOLOJİ MÜHENDİSLERİ ODASI İZMİR Şube Başkanı Koray Çetin Onalan, dünyanın en yoğun sismik aktivitesinin Ege bölgesinde yaşandığına dikkat çekti.
Deprem coğrafyası, afet coğrafyası.
Onalan, 17 Ağustos depreminin yıl dönümü haftasında afet tehlikesinin altını çizerek 17 Ağustos depreminden bu yana deprem adına bir şeylerin gelişmediğini belirtti.
Biz aslında treni kaçırdık. Yani biz 1999 depremine milat gözüyle baksaydık, gerçekten samimi olarak 1990 depremini milat olarak ele alsaydık, bugüne kadar birçok şeyi halletmiş olurduk. Ancak olmadı, yapamadık, beceremedik. Bizim şu anda yapmamız gereken tek şey var. Orta ve uzun vadeli plan yapıp kendimizden ziyade çocuklarımız ve torunlarımızı kurtaracak bir plan harekete geçirmemiz lazım. Yani Türkiye'nin artık kentsel dönüşümle, yani bir taraftan devam edelim ama kentsel dönüşüme değil, bizim kentsel değişime ihtiyacımız var.
Onalan, İzmir'in bir ayda 2200 bin inşaat ruhsatı aldığını belirterek kentin inşaatları kaldıracak gücü kalmadığını söyledi.
İzmir'in 30 tane ilçesi düşün, 30 tane. O 30 ile çarpın 1200 tane ruhsat, inşaat ruhsatı. Bunun çok büyük bir kısmı İzmir'in metropolitan alanında. Yani Karşıyaka'da, Alsancak'ta, Çiğil'de her yerde inşaat yapıyoruz. Her yerde inşaat yapıyoruz. Artık bu kentin bunu taşıyacak gücü yok. Bu yaşadığımız coğrafya bizim deprem coğrafyası, afet coğrafyası. Bizim artık bunu kabullenip buna göre bir plan çizmemiz lazım. Bizim böyle bir planımız yok. Öncelikli alanlar yaratacağız. Yani deprem güvenli alanlar yaratacağız önce. Önce bir defa bunu yapacağız. İki, en önemlisi köyden, kırsaldan kente göçü önleyeceğiz.